Arkadaşlar mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Sizi yöresel bir düğür çorbasıyla karşılıyorum. Sizin yapmanızı istedim. Çok güzel oluyor. Beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Arkadaşlar merhaba. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Yöresel bir çorbayla geldim arkadaşlar. Düğür çorbası. Şöyle tenceremi koydum. 2 kaşık yağ koydum. Burada malzemelerimi sayayım arkadaşlar. Bir baş kuru soğan, kuru biber, kuru domates, toz biber, bir kaşık salça. Burada da çorbamızın adı düğür çorbası. Bulgur arkadaşlar, köftelik bulgur. Bir su bardağı artı 2 kaşık. Bakın. Hani köftelik bulgur diyorlar. Biz düğür diyoruz arkadaşlar. Bizim yöresel yemeğimiz, çorbamız. Bildiğiniz bütün çorbaları unutun arkadaşlar bunu yapandan sonra. Tavamız ısındı arkadaşlar. Şöyle koyayım içine. 1-2 dakika soğan böyle bir kavrulsun. Arkadaşlar soğanımız bir güzel kavruldu. Şimdi burada yazdan kuruttuğum biber var arkadaşlar. Onları küçük küçük doğradım. Kırmızı domates var. Onu da güzel güzel doğradım ufak ufak. Şöyle bir güzel de onun kokusu çıksın, karıştırayım. Belki çoğu yerde yapılıyordur arkadaşlar, bilmiyorum. Bizim yöremizde çok yapılıyor. İçimi de kolay, yumuşacık oluyor, güzel oluyor. Mutlaka deneyin derim. Arkadaşlar o güzel bir kavruldu. Şimdi salçasını koyuyorum. Burada da bir tatlı kaşığı toz biberim var. Kırmızı, onu da koyuyorum. Bir de onunla şöyle karıştırayım. Salça da bir güzel kavruldu. Arkadaşlar şimdi düğürünü koyuyorum. Bir de onunla karıştırayım şöyle.
Bir güzel böyle birbirinden kavrulunca daha lezzetli, daha güzel olur arkadaşlar. Güzel oldu. Arkadaşlar, burada şimdi kaynattığım su var. Burada 2 litre kadar onu ilave ediyorum. Bunun kaynaması arkadaşlar, tuzunu da atayım. Kısık ateşte 15 dakika anca arkadaşlar yeterli olur. Çünkü malzemesi de kolay pişen. Tuzu da kendime göre ilave ettim. Şimdi Ramazan ayı az atalım. Sonra da atılabilir. Söylediğim gibi arkadaşlar, bu kadar kolay. Hiç zamanınızı da almaz. Çok da lezzetli oluyor. Şimdi ağzını kapatayım arkadaşlar. Kaynasın. 10-15 dakika sonra 5 dakikada dinlendiririm. Ondan sonra görüşürüz. Arkadaşlar, çorbamız pişti. 5 dakikada dinlendirdim. Nasıl görünüyor arkadaşlar? Bakın, kıvamı da bu. Şöyle servis tabağına alayım. İçimi de çok güzel arkadaşlar. Yöresel olduğu için sizinle paylaşayım istedim. Bakın böyle. Üzerine de şöyle nane atalım. Bu kadar kolay, bu kadar da lezzetli arkadaşlar. Yöresel düğür çorbamız hazır. Deneyenlere afiyet olsun. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Takipte kalın, hoşça kalın.